Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamer Efe kanalına hoş geldiniz. Bugün bu kanalda Nulls Brawl videosu göreceksiniz. Hem de ilk defa. Evet, Nulls Brawl oynayacağız yani daha kısaca. Ee, şöyle karakterlerin rütbelerini bir göstereyim. otuz beş rütbe Surge, otuz beş rütbe Crow, Leon otuz beş rütbe, Spike, sonra Mortis, o biraz düştü. Bibi, Frank, Ee, yirmi yedi rütbe Mike var. Başka da bir şey yok zaten. Hmm, yanlış seçtim. Bir Mortis yap. Mortis şey yapalım. Mortis şey. Evet, bekliyoruz. Ben bir dahaki beklemede bunları durdurayım. Çünkü bunlar yirmi saniye sürüyor. Tamamen zaman kaybı. Yani başka bir şeyle <laughs> alakası yok. Tamamen zaman kaybı. Tamam arkadaşlar, ben bir durdurayım. Başlayınca hemen açacağım. Sonunda buldu ya. Allah kınay. <laughs> Gel buraya küçük adam. Ne yapıyorsun? F iki yersin böyle. Bak gelecek şimdi. Öldü çocuk adam. Uuu, ne güzel attı. İsmi mükemmel bu arada. <laughs> Çorap adam. Mükemmel bir nickname. O da güzel attı ama ya. Hmm, Türkmüş o. Bunu öğrenmiş olduk. Bak ne gidiyor deli. Ne yapmaya çalışıyorsun? Sen de mi aldın? Kaç. Kaç. Gelme güzel. Tamam abi, tamam abi, tamam abi. Güzel, güzel, güzel. Ve adam... Aa, yine bende kaldı. <laughs> Oley. Ben yine bir durduruyorum. Hadi bakalım, inşallah çabuk bulur. Bu sefer tekte buldu.
Ee, Spike var, o, o karşı çok sıkıntı. Ben benim ulti olursa. Aa, şuradan geçemedim ya. Yoksa gidecektim. Oradan geçemedim. Bu da A F K. Anca bize denk gelir zaten. Ama aksesuar gitti. Abi ya, ama A F K neden bizde ya? <laughs> O da girmedi. Çünkü neden? Pro'yum. <laughs> Tabii ki de alakası yok. Lan bir canlansa ne güzel olur be. Hehe. Adam kaçtır deniyor lan. <laughs> Ne? Ben ne yapayım ya? F K'da anca bize denk geliyor abi. Benim yapacak bir şeyim yok çünkü ya. Evet, bir şey alayım da tek atayım ya. Canım bunu istiyor şu an. Hmm, ne alsam ki ya? Bir sürü de şey var. Ee, Spike. Surge aldım. Evet, hadi kapatıyorum ben yine bir. Buldu. Yeah, it's party. Aha ya, hareket edemedim. Ha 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 ha. Ben öldürdüm. Ha ha ha. Kulaklık takanlar özür dilerim. O niye öyle bir şekilde attı lan onu? Surge. We. O iki olmuş mu? Aynen. Şunları. Aa, ölmem gerekiyor. Ölmemem gerekiyor. Ölmem gerekiyor. Neyse. Ay bir mermi daha vurayım ya. Seviye atlayacağım. Sen bir öl bakayım ya. Evet abi, mükemmel oynuyor Amber ya. Mükemmel mükemmel. Böyle bir oynayış yok yani.
Ya böyle bir oynayış gerçekten yok ya. L D Lord Enzel yapmış bir de. <laughs> Ya Rabbim ya. Sen emoji at sanki pro. Allah'ım ya Rabbim. Ya. Troll ya vallahi troll. Başka bir şey değil. O da max seviyormuş. Geldim tekrardan. Abim geldi de. Abim bastı. Ama yenildik. Abim tarafından basıldım da o yüzden durdurmak zorunda kalıyorum. İşe yarayan bir hero almak istiyorum. İşe yarayan bir karakter almak istiyorum. Mesela Bibi gibi. Evet, bekliyoruz. Evet, daha bulmadı. Bekliyorum hala. Buldu sonunda. Uuu, dön dostum dön. Ben, ben o gelecek. Ağzına vuracağım sonra. Alamadım. Ne? Ya abicim ne güzel dürtüyorsun sen öyle ya. Gıcık. Gel gel zıpla hadi. Ağzına vurdu şimdi. Puh. <laughs> İyi bir. Ah be, ah be, ah be. Abi ya. Gel gel gel. Uuu, adam sattı ha. O girmezdi. Neye değdi? Ver şunu ver. Teşekkürler canım.
<laughs> Vurun şuna. Aa, aha yandı la. <laughs> Şansa bakalım. Yandı. Cayır cayır yandı. Tutturdun mu? Aa. Tutturmamıştı. Ve de bu kötü oldu. Aha değmiş. Canı kaç lan. Vay. Olamaz ya. Puh. <laughs> Ne vurdum be. Nasıl hepsine değdi o. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.